Arkadaşlar bugün Kingdom Rush 1 oynuyoruz. Ben oynadım 4 defa. Çünkü oralarda eğitim vardı. Kahramanı falan açtım. Sesini kısalım birazcık. Ve şimdiki maçımıza girelim. Sesim iyi geliyordur amin. Sen şuraya gel. Bu kral baya güçlü ve böyle bir şey geldi. Şuraya da şöyle rastgele yapmıyorum bak. Rastgele yaparsak yeniliriz. Ana bu ne lan? Ana. Neyse başlayalım. Video değil mi? Şimdi bu topçular oradan vuracak. Sağdan gelenler ölecek ve kralın gazabına uğrayacaklar. İlk dalga kolaydı. Kola. Şunlar, bu savaşçı işareti piyadelere iyi destek veriyor. Saldırsanız lan. Ne saldırmıyorsunuz? Ve kralın gücü de o bayağı azaldı. Dur. Lan bir dur. O 20 ile 30 vuruyor bu. Ana. Oh, burada savunma var. Ana. Oradan da gelecekler. Gelsinler bakalım. Oo, bunlar kaç vuruyor? Güzel. Aa. Örümcekler. He. 3 tane. Oo, az vurdu ya. Diğer cephelere de bakalım. Ne yaptım ben? Hayır. Oh. Yeniliyorduk. Can giderse her şey gidiyor. 20 tane canımız var. Kalp işte. Lan şunları öldüremediniz ha.
Hadi. Oo. Neyse, bir tanesi geçti. Ve babamın kulaklığıyla devam ediyoruz. Ben daha demin bir şey açıldı ama. Allah Allah. Göremedim, bir şey yapamadım ya. Neyse. Biz buradaki piyadelere destek verelim. Oo, çok geliyorlar. Çok. Şuraya da büyücü basalım. Büyücü iyi vuruyor. Aa, bir de okları var. Oo, iyi saldırıyorlar he. Şunu yükseltem ya. Ben niye onu yükseltmedim biliyor musunuz mu? Çünkü burada ilk gelecekler. Düşmanlar ilk geldiğinde baya bir hasar alacaklar. İlla yenilirsek arkadakiler destek verecekler. Nasıl taktik ama? Bu oyunda taktik falan çok önemli. Taktik olmazsa hiçbir şey olmaz. Ay. Şu krala destek verelim. Generalmiş. Ay. Okçu basalım, sıkıldım ya. Ve yeni dalga geliyor arkadaşlar. Şuraya destek verelim. Yakında bunu da yükselteceğim. Ve gelsinler. Aha, kurt. Bayağı hızlılar. O yüzden o birçoğunu öldürdü. 16 tane birinde. 32 tane geliyor. 16 16 32. Yani siz daha bir tane kutu öldüremiyorsunuz. Artık iki tane öldüremeyeceksiniz. Boş boş espriler. Oo, bayağı güçlü.
Neyse, piyadelerim ve okçularım, bir de bu topçular iyi iş yapacaklar. Bunlar ne? Oo. Bir de küçük kurtlar geliyorlar. Tamamdır. Ha, şimdi örümcekler gelecekler. 20 tane Giant Spider mı? He. Sıkıntı değil. Hallederiz. Bugün dükkana gitmedim. Yeni dükkan açtık. Dönerci dükkanı. Orada çalıştım. 900 TL falan oldu ya. Bayağıdır çalıştım he. Bugün okullar açılacak. Bir video çekeyim dedim. Sonra da ödevleri yapacağım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Hı? Aha. Anladığıma göre o gelecek düşman bir tane örümcek, bu yumurta bırakıyor ve o yumurtadan da küçük örümcekler çıkarıyorlar. İğrenç. Bayağı iğrenç. Bir de bayağı güçlüler. Oh. Oo, burada yeteneklerimiz varmış. Kral sen oraya git kral. İlk defa bu oyunda bu kadar çok gelişiyorum. Bu ne işe yarıyor? Ana! Donduruyormuş. Keşke daha önceden kullansaydım. Neyse, olan oldu.
Aha, o şu an öldü. Work. Benim İngilizcem çok kötü olduğu için tercüme edemiyorum. Tamam. Abi. 15 canımız kaldı lan. Neyse, bir tane daha mayınımız var. Bunun adı neydi ya? Dinamit miydi, öyle bir şey. Yakında Roblox videosu da atacağım arkadaşlar. He, şuraya şöyle defans. Artık daha çok tedbirliyiz. Ve son rounda geliyoruz. Artık goblin falan çıkmıyor derken oha. Bittik. Yandık. Neyse, son round. Büyük insanlar geliyor. Ve arkasından da küçük insanlar. Yani haydut gibiler. Ama haydut değiller. Haydutun bir üstüle. Üstü. Neyse. Neyse. Burayı geçemezler ya. Çok zor. He, sınıra ulaşmışız. Ve birinci turda bitiyor. Ay, birinci bölüm bitiyor.
Ve bu bölümünde, bu oyunda şimdilik bu kadar. Bu oyundan da şimdilik bu kadar arkadaşlar. 1 2 3 video daha açacağım. Oo, yeni karakter de gelmiş. Okçu. Bunlar paralı, parasız değişiyor. Neyse arkadaşlar, benden de bugünlük bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.